Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün soframda çok güzel bir çorba tarifim var sizlere. Tarhanalı maş fasulyesi yapacağız. Aslında tarhana çorbası. Daha doğrusu maş fasulyeli tarhana çorbası <laughs> yapacağız. Ee, nihayet söyleyebildim. Şöyle güzel haşlamıştım ben dün e, maş fasulyelerimi. Bir su bardağı kadar fasulyeyi, maş fasulyesini haşladım. Bu kalanını da salata yapmayı planlıyorum. O bir kenarda dursun. Şöyle iki, iki buçuk e, yemek kaşığı diyebilirim. Tam üç yemek kaşığı değil. Silme yaparsanız üç yemek kaşığı kadar ev tarhanası kullanacağım. Bir diş sarımsak rendeledim. Büyükçe bir diş. Şöyle iki tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası ayarladım. Eğer yazın, kışın yapacaksanız bu çorbayı, yazın yaptığınız hani sarımsaklı domates salçaları var ya, domates sosları, onlardan kullanabilirsiniz. O zaman sarımsak ve e, salçayı bu kadar çok fazla eklemenize gerek yok. Sarımsak da eklemezsiniz. beş yemek kaşığı maş fasulyesi buraya ayırdım. Ayrıca şöyle et suyu tabletlerim var. Daha önceden kendi yapıp da e, buzluğuma koydum. Et suyu hep adı üstünde öyle denilir ya, kemik suyu aslında. Bir izleyicim çünkü e, et suyunu, eti bulamıyoruz, suyunu nereden bulalım falan diye yazmış da bana. Çok üzülmüştüm. E, et suyu değil bu, kemik suyu. Dil alışkanlığı, o yüzden öyle söylüyorum. Şimdi öncelikle tencereme, e, çorbam çok fazla olmayacak, en fazla beş altı porsiyon olabilir. O şekilde hazırlayacağım. Şöyle sadece iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledikten sonra tencereme öncelikle sarımsağımı atacağım. Şöyle biraz kavrulduktan sonra da salçalarımı ekleyeceğim. Salçalarım da bir miktar kavrulduktan sonra artık tarhanamı ilave edeceğim. Onu da şöyle bir hafif kavuracağım ki o un kokusu tarhanadaki kaybolsun diye. Öncelikle bir bardak sıcak suyumu ekledim. Hemen karıştıralım ki topaklanmayan olmasın.
İkinci bardağı da ekleyelim. Karıştırdıktan sonra et suyunu ekleyeceğim. Pardon, kemik suyunu. Bir bardak kadar da kemik suyu vardır burada muhtemelen. Bir bardak daha sıcak su ekledim. Artık maş fasulyemizi de ekleyebiliriz. Bir bardak daha sıcak suyu kaldıracağını düşünüyorum. Yani toplamda dördüncü bardağı koyuyorum. sekiz yüz mililitre koymuş olduk iki yüz milimlik bardakla. Bir taşım kaynadıktan sonra ocağımızı söndüreceğiz. Biraz dinlendikten sonra da artık servis yapabiliriz çorbamızı. Şöyle bir tuzuna bakalım. Biraz tuz ihtiyacı var. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Şöyle bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar, yarım çay kaşığı hatta karabiber ve tekrar bir çay kaşığı kadar nane ilave ettim. Çok nefis, lezzetli bir çorba olacak. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Maş fasulyesi zaten başlı başına çok faydalı bir fasulye çeşididir. Tabii ki tarhanayla birleşince bu lezzet, bu vitamin deposu daha da bir şifalı hale geliyor. Kış aylarında özellikle hasta olduğunuz zamanlarda yapıp bu çorbayı yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. İçerisine karabiber, pul biber gibi, nane gibi mikrop öldüren, vücudun direncini artıran baharatları da eklerseniz hastalığınızdan kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Tabii ki bir de içerisine kemik suyu ekledik. Tavuk suyu da koyabilirsiniz varsa buzluğunuzda veya taze haşlanmış. Biraz koyulaşınca içerisine haşlamış olduğum fasulyemin suyundan ekledim biraz süzerek bu şekilde. Sizler de sadece eğer bunu yapmak için haşlarsanız suyuyla beraber koyabilirsiniz. Tabii ki vitamin suyunda kalmasın fasulyenin. Yavaş yavaş kaynamaya başladı artık. Karıştırmayı bırakıyorum. Şöyle bir iki dakika kadar özleşmesini bekleyeceğim. Daha sonrasında altını kapatacağım ve dinlenmeye alacağım. Ardından içmeye hazırdır çorbamız.
Bugün de çok güzel, nefis, şifalı bir çorba hazırladık. Umarım sizler de evlerinizde beğenerek hazırlarsınız, yersiniz. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Tarifin detayları için logoma tıklamayı unutmayın.